Hem siz varsınız, beni hiç yalnız bırakmıyorsunuz. Hem de aslında bu hikayelerin mimarları burada annem ve babam. O yüzden onları bir sahneye almak istiyorum. Bu taraftan, bu taraftan gel. Getir gel. Baba kalksana. Çantanı alma anne. Çantanı burada kimse çalmayacak. <laughs> Tatlı. <laughs> Gelin beraber selamlayalım. Gelin. Heyecanlandın değil mi? <laughs> O kadar heyecanlandı ki anlayabiliyorum. Haydi bakalım. Bu akşam burada bir de şey var. Annemin en yakın arkadaşı Feride abla. Ay çok duygulandım ya. Hayatı boyunca bir alkış görsün istiyorum. Feride abla bir ayağa kalkar mısın? Feride abla. Hayat bana çok güzel şeyler öğretti. En çok da <laughs> diyor ki bana niye adaya gelmiyorsun? <laughs> O kadar farkında değil. <laughs> Bir gün anneme dedim ki şimdi psikoloğa gidiyorum. İçimden bir gün dedim ki böyle annemin elini tuttum, annem farkında değil. İçimden ona diyorum ki anne diyorum hepimizi affediyorum, hepimizi affediyorum, <laughs> hepimizi affediyorum. Anne dedim be biz çok çektik dedim. Bana böyle yaptı. Bu camiye neler var? <laughs> O yüzden bazen böyle insan kendi hikayesinin ne kadar renkli olduğunu, kendi hikayesinin ne kadar özel olduğunu, ona ne kadar çok şey öğrettiğini, onu nerelere getirdiğini bunları hiç bilemiyor yani. O yüzden kendime baktığımda şöyle aynaya baktığımda hep diyorum ki iyi ki benim annem bu annem, iyi ki babam bu babam. Böyle yani, bu böyledir yani. <laughs> Up filmi var ya yukarı bak, oradaki adama benziyor değil mi? Çok benziyor. Canım benim.
Geniş açıyı tak bekle çektiysen.
Kendinizi sevin, hikayenizi sevin. Herkes başkasının hikayesi daha güzel zannediyor. Boş verin, sevin hikayenizi. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.